Sarı bir doğum günü sürprizine gidiyoruz. Duygu Hanımefendi'ye kıymetli eşi Oğuz Bey'den doğum günü sürprizi. Kıymetli aile burada. Gideceğiz, doğum günü kutlayacağız. İyi ki doğdun Duygu diyeceğiz. Evet. Çocuklar geçelim. Orada yaparız. Kesinlikle. Happy birthday to you. Happy birthday. Duygu Hanım, doğum gününüz kutlu olsun. Sağlıklı dolu yıllarınız olsun. Kıymetli eşiniz. Yine Oğuz Bey'den ve annenizden, babanızdan, kocaman ailenizden size doğum günü sürprizi. Sağlık yaşlar diliyoruz. Hisar Kabı olaraktan biz de meşaleler yansın, mumlar yansın. İçinizden bir dilek tutaraktan hadi hep beraber iyi ki doğdun Duygu. İyi ki doğdun Duygu. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. Duygu Hanımefendi, dilekler tutuldu mu? Meşaleler yandı. Mumları yakalım. İçinizden bir dilek tutaraktan mumu üfleyeceksiniz. Ve kocaman bir alkış alacağız buradan kıymetli aileden. Evet, kocaman bir alkış, kocaman bir alkış alıyoruz Duygu Hanımefendi'ye. Kocaman bir alkış alıyoruz. Sağlıklı yaşlar diyoruz biz Hisar Kabı olaraktan. En kötü günümüz böyle olsun diyoruz kıymetli ailenin. Duygularınızı alabilir miyiz?
Çok teşekkürler.
Yine.
Aileme de teşekkür ediyorum. Oğuz Bey, Oğuz Bey.
Evet, Oğuz Bey'e.
Her şey için çok teşekkürler. Ellerinize sağlık her şey için.
Mustafa?
Oğlum, kimin doğum günü?
Evet.
Sağ ol kardeşim.
Yaşlandı. Anne
Evet, sağlıklı yaşlar diyoruz tekrardan.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bugün kimin doğum günüymüş? Annenin doğum günüymüş değil mi? Evet, iyi ki doğdun anne diyorsun.
Hadi bakalım.
Evet.
İyi ki doğdun anne de.
Evet, bir alkış daha alalım o zaman. Bir alkış daha alıyoruz. Bir alkış daha alıyoruz. Efendim, kıymetli aileye sağlık dolu yıllar diliyoruz. En kötü gününüz böyle olsun. İyi tatilleriniz olsun.
Sağ ol kardeşim. Teşekkür ederim.
Ne demek, ne demek, eksik olmayın. Burada bir tanesini unuttuk herhalde. Bak bak bak, o da oradan doğru bakıyor. Terse gelmiş, o tarafa gelmiş, terse gelmiş. Maşallah, Allah bağışlasın. Bahtı.